Gelme Usta bu şerefsizler. Şşş. Her tarafı kazmışlar. Yollar çukur içinde. Ne yapsınlar Memati? Sistem eskidir. Değiştirmek mi lazım diyorsun usta? Abartma Memati. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Estağfurullah yenge, o şeref bize ait. Arkadaşlarını da tanıştırsana Memati bu. Abdül Eren falan tanışmışsa bana daha gerek yok usta. Memati abi, özellikle tanışmanı istediğim biri var. Abim abi olmuyor, ezme bizi yenge. <laughs> Arkadaşım Sedef. Memati. Aa ne enteresan isim. Ölüm demek. Ölüm demek. Anlamadım. Enteresandan sonra bu geliyor. Anlamadım. Reyhan. Memnun oldum. Burcu. Merhabalar. Sena. Derya. Merhaba. Merhaba. Resmen bitti abi. Bak ben onu daha nasıl bitiriyorum abi. Kusura bakmayın bunu daha önce yapmamız lazımdı ama ancak fırsat olmalı. Çok güzelmiş. <laughs> <Çok teşekkür ederim. gülüyor> <laughs>